Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail askerlerinden Cebir mülteci kampına saldırı. İsrail ordusunun Akabe Cebir mülteci kampına düzenlediği baskında 5 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail ordusunun, işgal altındaki Batı Şeria'nın güneyinde bulunan Eriha kentindeki Akabe Cebir mülteci kampına düzenlediği baskında 5 Filistinli hayatını kaybetti. Filistin resmi ajansı Vafa'nın haberine göre, İsrail güçleri, Akabe Cebir mülteci kampına gece saatlerinde baskın düzenledi. Habere göre, baskına tepki gösteren Filistinliler ile askerler arasında çıkan çatışmada, bazı Filistinliler hayatını kaybetti. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Filistinli erkek kardeşler Rafet Vail Uveydat, 21 ve İbrahim Vail Uveydat'ın, 27 yanı sıra Malik Avni Lafi, 22, Edhem Mecdi Uveydat, 22 ve Sair Uveydat'ın, 28, İsrail askerlerince öldürüldüğü belirtildi. İsrail ordusunun, hayatını kaybeden 5 Filistinlinin cenazesini alıkoyduğu kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.